Sevgili takipçilerimiz, bugün yine bir renkli isimle, renkli bir simayla sizlerle beraberiz. 2024 yerel seçimleri öncesi siyasetçilerimize siyaset yapmak isteyenler ufak ufak artık kendini ortaya koymaya başladı. Bu isimlerden birisi de Sayın Avukat Ali Güvenç Kiraz. 2024'te Kadıköy'den belediye başkan adaylığını söz konusu. Bu yolculuk nasıl başladı? Bir kısaca bir Ali Güvenç Kiraz'ı bir alalım.
1976 doğumluyum ve Kadıköy Feneryolu doğumluyum. Doğma büyüme Kadıköylüyüm.
Evet, doğma büyüme Kadıköy, evet.
Herhangi bir şekilde başka bir ilçeden Kadıköy'e gelmedim.
Ha.
Melahat Şefizade İlkokulu'nu Kadıköy Feneryolu'nda bitirdim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini okudum ve okulumu bitirdikten sonra da hem stajyerliğimi hem de avukatlık profesyonel hayatımda da profesyonel tüm alanımı, tüm zamanımı Kadıköy'de geçirdim. Kadıköy benim evim. Hiçbir şekilde Kadıköy'den ayrılmayı düşünmüyorum diyerek Kadıköy'de çalışmaya karar verdim. İlk ofisimi yine Kadıköy'de açtım. Şimdi kendi profesyonel hayatıma ve Bağdat Caddesi'ndeki ofisimde devam ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'yle olan ilişkiniz ne zaman başladı?
Tabii. Ailelerimiz bizim Sosyal Demokrat, Cumhuriyet Halk Partili bir ailenin çocuğuyum.
Evet. Evet.
12 Eylül yasakları bertaraf edilip gençler siyasete katılmaya hak kazandıktan sonra 18 yaşına girdiğim günün ertesi günü Sosyal Demokrat Halkçı Parti'ye üye oldum. O zamanlar SHP vardı biliyorsunuz.
Evet.
Birleşme sonrasında zaten hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyasi hayatımıza devam ettik. 2000'li yılların başında Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'nda görev aldım, yönetiminde görev aldım. Daha sonra siyasi hayatıma, meslek hayatıma biraz yoğunluk verdiğim için daha çok siyasi hayatıma vakıflarda devam ettim. CHP Kadıköy ilçe üyeliğim her zaman devam etti. SODEV'de çok uzun yıllar çalıştım. SODEV'de 2 dönem yönetim kurulu üyeliği ve 2 dönemde genel sekreterlik yaptım. Sosyal Demokrasi Vakfı'nda biliyorsunuz Türkiye'nin tek sosyal demokrat demokrasi üzerinde çalışan vakfıdır.
Evet.
Siyasi hayatımla ilgili bir kitabım da var. CHP üzerine denemeler adı altında bir kitap yazdım. 2 baskı yaptı ve şu an ikinci baskısı da bitti. Üçüncü baskıya geçmek üzere.
Yani partiyi bu kadar içselleştirmişsiniz. Aynı partiden aday olmadaki amacınız, farkınız ne olacak sizin? Ne vaat ediyorsunuz?
Bir bölgeyi uzun süre yöneten ilçelerde, başka siyasi partiler için de geçerli bu söylemim. Uzun süre yönetim yapıldıktan sonra bir yorgunluk oluşuyor. Bir kavram ortaya çıkıyor özellikle o bölgelerde. Ceketi koysa kazanılır. Ben bu kavramından hiç hoşlanmıyorum. Ceketi koysa kazanırız kavramı biraz tembelleştirici bir kavram.
Genç.
Bizim Kadıköy'de Cengiz Özyalçın ve devamında da Selami Öztürk Başkanımız döneminde gerçekten de Kadıköy'ün Türkiye'nin en başarılı belediyesi, yaşanabilir en iyi ilçesi hep seçildik.
Hı hı.
Son 10 yılda biraz tahribata uğradı. Bu tahribata uğramanın dışsal ve içsel sebepleri var. Dışsal sebepler bunlardan bir tanesi kentsel dönüşümdür. Kentsel dönüşüm süreci Şişli'yi, Bakırköy'ü, Ümraniye'yi bir etkilediyse Kadıköy'ü 5 etkilemiştir. Kadıköy'deki yıkım ve yapım çok fazla oldu. Bu Kadıköylüyü çok rahatsız etti. Düzenli yapılamadı. Yıkım Yapılamadı. Harfiyat kamyonlarının giriş çıkışı, sürecin doğru organize edilememesi.
Evet.
Bir de şimdi Kadıköy genelde bundan yaklaşık 15 sene önce insanların oturduğu, ikamet ettiği bir ilçeydi. Fakat Türkiye'nin son 15 veya 20 yıldaki değişimi, göçmen nüfusun gelmesi, özellikle Avrupa yakasına çok ciddi şekilde turistin gelmesi ve İstiklal Caddesi'nin, yani bizim gece hayatı, eğlence hayatımızın yoğun olarak yaşandığı bölgenin farklı bir niteliğe bürünmesi sebebiyle bölgenin yapıları tamamen Kadıköy'e geldi.
Taksim'in ha.
Biz buna taksimleşme diyoruz. Bu taksimleşme de doğru yönetilemedi. Modalılar çok rahatsız. Bu sesten rahatsız, kokudan rahatsız, gürültüden rahatsız. Bunu da çözmemiz lazım. Biz şunu söylüyoruz. İnsanların eğlence hayatlarını kısıtlamak istemiyoruz. Ama o insanlara şunu da demek istiyoruz. Burası Kadıköy. Çok rahatsız olunan şeylerden bir tanesi tuvalet ihtiyacı. Şimdi insanlar gece hayatında apartmanların girişine veya diğer yerlere çeşitli sıkıntılar yaratıyorlar. Çözmek çok kolay aslında. Amsterdam gibi dünyada bunun örnekleri var. Portatif tuvaletler mutlaka düşünüyoruz. Hafta sonu, cuma akşamları bunu yapacağız. Pazar akşamları kaldıracağız. 2 gün, 3 gün bunun sistemini oluşturacağız. 50 noktaya, 60 noktaya portatif tuvaletler koyacağız. Gece hayatını sürmüş olduğu tüm yapılara diyeceğiz ki bize bir organize bir yapıyla gelin. Biz sizin eğlenmenize, bu işletmeleri devam etmenize izin vermek istiyoruz. Ama lütfen temizlik, koku, gürültü ve güvenlik konusunda bir yapı kurun diyeceğiz.
Ama tamam.
Neden aday oldunuz sorusunun cevabı şu.
Hı hı.
Kentsel dönüşüm süreçlerinin son 10 yılda Kadıköy'de ve Kadıköylü'de yaratmış olduğu tahribat, Kadıköy'ün taksimleşmesi sürecinin doğru ve iyi bir organizasyonla yönetilememesi ve üçüncü olarak da çok önemsediğimiz gündelik hayatın Kadıköy'de artık giderek zorlaşması.
Hı hı.
Biz Kadıköy'ü bir reorganizasyon sürecine sokmak istiyoruz.
Evet.
Biraz önce de söylediğim gibi bir kavramı çok önemsiyorum. Kadıköylü için çok keyifli ama Kadıköy'e dışarıdan gelen insanlar için gündelik hayatımızı kabul edecekleri onlar için biraz zorlaştırıcı bir 5 yıl diyoruz. Biz Kadıköy'de yaşayan, gece hayatını burada sürdüren, hayatı sürekli burada yaşayan insanlara sizin gündelik hayatınıza ilişkin o beklediğiniz bugüne kadar bütün sosyal medyalarda belediyelere yaptığınız şikayetleri gidereceğiz. Tedarik konusunda bir kural getireceğiz. Bütün firmalar gece 22 ile sabah 6 arasında tedariklerini yapacak. Sağa ve sola araçların istedikleri gibi koyup sabahın 6'sında, 7'sinde, 10'unda, 11'inde malzeme indirmelerini istemiyoruz. Güvenlik önlemlerinin içinde inşaatınızı yıkacaksınız. Bir sokakta bir yıl içerisinde sadece bir inşaat izni vereceğiz. Asla ikinci bir inşaata bir yıl içerisinde aynı sokakta izin vermeyeceğiz. Biz Türkiye'de belki ilk defa 24 saat çalışan bir belediyecilik uygulayacağız. Birçok belediyeyi aradığınızda size operatörden şöyle bir ses geliyor.
Aha.
Mesai saati dışında aradınız, sabahleyin 9'da.
Evet. Evet.
Hayır. Kadıköy Belediyesi 24 saat çalışacak.
Ya çünkü siz belli, daha seçime bir yıl var.
Siz bugünden çalışmaya başlamışsınız. Kent platformu oluşturmuşsunuz. Platformu da biraz anlatarak ondan sonra şu seçim sonuçlarına girelim.
Tabii. Şimdi arkadaşlarımla özellikle 2022'nin ortalarından itibaren konuşmaya başladık. Kadıköy için neler yapabiliriz? Neler üretebiliriz? Ve bu bahsetmiş olduğumuz sorunlara nasıl çözüm üretebiliriz? Nasıl çözümler bulabiliriz? Bu noktada bireysel anlamda bir yapı kurmanın, bireysel anlamda buluşup bireysel anlamda konuşmanın aslında fikri anlamda bir çözümü olmadığını gördük. Onun için de Kadıköy Kent Platformu düşüncesi ortaya çıktı. 2022 Kasım ayında fikri temellerini, 2023'ün Mart ayında da fiziki temellerini oluşturup başlattık. Tüm projeleri, tüm çalışmaları, tüm saha çalışmasını bu Kadıköy Kent Platformu üzerinden yürütüyoruz. Kadıköy Kent Platformu'nun 3 tane temel yapılanması vardır. Bunun bir tanesi siyasal birimdir, birisi sosyal çalışmadır, bir diğeri de akademik çalışmadır. Sahada uzman insanlarla çalışıyoruz. Bize bizzat sorunlara özel projeler üretiyor bu kadro. Yapmış olduğumuz tüm siyasal, sosyal ve akademik çalışmaların hepsi Kadıköy Kent Platformu şemsiyesi altında yürütülüyor.
Aday olduğunuzda nasıl bir seçim sonucu tahmin ediyorsunuz?
Onu söyleyecektim. Evet, güzel bir soruydu. Şu an en yaşanılır kentlerde birinci sırada değiliz.
Evet.
En iyi belediyede birinci sırada değiliz. Bunları çok açık verilerle görebiliyoruz.
Hı hı.
Son seçimlerde de, Türkiye seçimlerinde de Kadıköy'de Millet İttifakı, yani Kemal Bey'in almış olduğu oy %80 ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oy %58. Bu da bilimsel bir gerçek. Adaylığımızın temel sebebi budur. Biz 58'i en az %75'e çıkartmak zorundayız. Adaylığım adaylığa dönüşürse Kadıköy'den %75'in altında oy alabileceğimizi düşünmüyorum. 3 ay önce genel merkezimizde görüşmeler yapıp aday adayı olmak için mücadele edebilirdik. Ama biz bir yıl önce başlayıp Kadıköy bileşenleri, kent dayanışmaları, farklı siyasi yapılarla görüşmelere başladık. Dedik ki biz Kadıköy'ü hep birlikte yönetelim. Bugüne kadar biz yönettik. Biz sizi ihmal etmek istemiyoruz. Sizinle birlikte yönetelim düşüncesindeyiz. Kadıköy ancak böyle yeniden İstanbul'un en değerli, en yaşanılabilir ilçesi ve belediyesi haline gelebilir.
Size göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu gidişatı yerel seçimlere yansır mı?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu an özellikle yaşamış olduğu, 5-20 yıl sonra yaşamış olduğu bu iç tartışmayı çok değerli buluyorum. Bir kırılmanın neticesinde buralara kadar geldik. O kırılmada 2000 sonrası. 2000 sonrası Türkiye siyasi hayatında AKP gerçeğinin ortaya çıkması ve AKP gerçeğine göre solda değil, merkezde bir farklı anlayış geliştirilmiş olması bizi buraya kadar getirdi. Bir AKP vardı. O dönemki siyasi yapımız, Cumhuriyet Halk Partimiz şunu dedi. Evet, AKP varsa, orada muhafazakarlar buluşacaksa çağdaş değerlere sahip olanları ben bu tarafa toplarım. Biz bu sonuçların hiçbirisinde de başarılı olamadık. Kemal Bey'in daha sonra genel başkanlığı döneminde kısmen de olsa partinin tekrardan sosyal demokrat kimliğe kavuşabilmesi için bir mücadele başladı. Bunun da bir örneğini çok uzun yıllar sonra İstanbul'un, Ankara'nın ve başka bir takım büyük şehirlerin alınmasında gördük. Şimdi ben şöyle gözlemliyorum. Ben Ekrem Bey'in de Kemal Bey'in de genel başkanımızın da iyi birer Cumhuriyet Halk Partisi olduğuna inanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset kurumsal kimlik üzerinden yürütülür. Cumhuriyet Halk Partisi bir örgüt partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi Özal sonrası yok olan ANAP gibi, Demirel sonrası yok olan Doğru Yol gibi, hatta Tayyip Bey vefat ederse veya siyasetten çekilirse, çekildikten sonraki AKP gibi olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi kurucu lideri, Türkiye'yi kuran lideri vefat ettikten sonra devam etmiş bir partidir. Ben varsam bu parti var, ben yoksam yok denilebilecek bir parti hiçbir zaman olmaz. Bu tür partilerde dönüşümler ve değişimler biraz önce anlattığım 2000 sonrası siyasete Cumhuriyet Halk Partisi'de devam edenler açısından değerlendirilebilir bir siyaset olamaz. Şu anki zaman partinin dağılmaması için çaba sarf edilmesi gereken bir zaman. Bu anlamda da parti dağılmaması için de şu anki siyasi hatta yerel seçimlerden sonra 2024 sonrası için bir
Yani değişimler yerel seçimlerden sonra olmalı.
sonra olmalı.
Ben çok teşekkür ettim.
Teşekkür ediyorum Kent Yaşam ailesine, herkese, tüm çalışanlarına teşekkürlerimi iletiyorum.
Çok sağ olasın.